15 Aralık 2022 Perşembe, Şanlıurfa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. İzmir programında 8 koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Ayak. 4 yaşlı dişi Arap atlarının, handikap 15 yarışı, 1700 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşunun en süratli atları, 6 numaralı Nur Esra ve 5 numaralı Mavili Kız'dır. İkisi de liderliği isteyebilir. Fakat bazen startı ağır alıp önlere gelmekte gecikebiliyorlar. Veya kendinden daha süratli rakipleri olduğunda, ısrarla tempoyu yükseltmiyorlar. Bugün muhtemelen 6 numaralı Nur Esra, iç kulvar avantajı ile iyi çıkıp tempoyu belirleyecektir. 1700 metre start yeri, ilk virajın hemen başında olacaktır. Yani iç kulvardan çıkan bir at, iyi bir startla liderliği almışsa, virajda iç kulvar avantajı ile rahatlıkla temposunu kurabilir. Dış kulvardan yarışa başlayacak olan Mavili Kız ise, iyi çıkıp doldurarak önlere gelmesi gerekir. Fakat start çıkışı viraja girip, 10 atın dışından dolaşarak gelip liderliği alabileceğini düşünmüyoruz. Bu sebeple, iç kulvar avantajının çok önemli olduğu 1700 metrelik bu yarışta, 6 numaralı Nur Esra bizim favorimizdir. Gününde olduğunda rakip tanımayan 3 numaralı Aktaş'ın Gülü, son iki yarışında galop niyetine koştu. Bugün koşarım derse, uygun grupta yine kazanabilir. Kuponlara ekleyelim. 1 numaralı Akdeniz Rüzgarı'nın son yarışını beğendik. Bu at toparlanmış durumda. Süratli giden yarışlarda, etkili son verebilecek kapasitededir. Bugün de yarış erken süratlenirse, sonlarda sağlam gelebilir. İhmal etmeyelim. 7 numaralı Durdur Beni, unutulduğunda cezayı keser. Bu isme özellikle dikkat edin. Mutlaka kuponlarda olsun. 9 numaralı Şekerli Yıldızı ve 5 numaralı Mavili Kız da sigorta amaçlı kuponlarda olsunlar. Şekerli Yıldızı, Ferit Yardımcı idaresinde yarıştığı için bugün de iyi koşacaktır.
Mavili Kız ise, çok güçlü bir isim. Startta takılsa bile, sonlarda çok güçlü gelebilir. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 6, 3, 1, 7, 9, 5 şeklindedir. İkinci ayak. 3 yaşlı dişi İngiliz atlarının, handikap 14 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşunun en süratli atı, 3 numaralı Reper'indir. Reper'in, starttan ok gibi çıkan süratli bir isimdir. Bu koşuda hafif süratli olan birkaç rakibi var. Ancak onlar liderliği alma gayretinde olan atlar değiller. Yani Reper'in, kendi halinde çıkıp, rahatlıkla temposunu kurabilecektir. Biz bu koşuda ilk şansı 3 numaralı Reper'ine vereceğiz. Bu atın son yarışlarını ölçü almayın. Özellikle uzun mesafeli yarışlarını hiç dikkate almayın. Bu at 1200 ve 1400 dışındaki mesafelerde zorlanıyor. Gereksiz yere uzunda koşturulduğunu düşünüyoruz. Bugün sevdiği mesafede sevdiği şartlarda yarışacak. İyi form durumu ile, çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksektir. İlk sıradan yazalım. En ciddi rakipleri, 4 numaralı Happy Princess ve 1 numaralı Superstar olacaktır. 4 numaralı Happy Princess, yarışı önlerde götüren bir isim. Muhtemelen Reper'in hemen arkasına konumlanacaktır. Düzlükte Reper'in erken teslim olursa, Happy Princess liderliği alıp kazanabilir. 1 numaralı Superstar ise çok güçlü bir isim. Tempo ve gidişat nasıl olursa olsun, mutlaka etkili oluyor. Kilo fark etmeksizin, bu tip gruplarda ihmal edilmemesi gerekir. Biz bu 3 atı yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız 3, 4, 1 şeklindedir. Üçüncü ayak. 3 yaşlı Arapların, şartlı 3 yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli isimler yoktur. Mesafeden dolayı erken öne gelmek isteyen atlar olabilir. Bunlar, 13 numaralı Tunca Gülü, 7 numaralı Özdeğer ve 1 numaralı Bever Ağa olabilir. Bu atlar, bekleme yaparak da başarılı olduğu için, farklı bir isim öne çıkarsa, ısrarla liderliği istemeyeceklerdir. Yani yarış, mesafeye rağmen süratli geçmeyecektir. Biz bu şartlarda iyi koşabilecek birkaç isim belirledik. Öncelikle yazmanızı önereceğimiz isimler, 13 numaralı Tunca Gülü, 6 numaralı Medet Bey ve 1 numaralı Bever Ağa olacaktır. Bu atların üçünden de iyi bir performans bekliyoruz. 11 numaralı Zerhat'a dikkat. Bu at yazılmadığında cezayı kesebilir. Çok uzun bir sprinti var. Yeter ki binicisi ısrarlı ve kararlı olsun.
2 numaralı Fando, başarılı yarışlarına devam edebilecek güçtedir. Mükemmel formuna istinaden, ihmal etmemek gerekir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 13, 6, 1, 11, 2 şeklindedir. Dördüncü ayak. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap 14 yarışı, 1900 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği, 6 numaralı Bordo Mavi alacaktır. Çok süratli rakipleri yoktur. Ancak rakiplerinin çoğu, genelde önlerde giden ve ağır tempolu yarışlarda liderliği isteyebilen atlardır. Sadece 5 numaralı Diga M ve startta kaldığı için 3 numaralı Captain Angel bekleme yapacaklardır. Biz 6 numaralı Bordo Mavi'nin bu koşuyu çıktığı gibi bitirebileceği düşünüyoruz. Lehine şartlarda ve uygun grupta, çok sıkıştırılmazsa bitirecektir. Net favorimizdir. Bizce tek rakibi de, 4 numaralı İnci'nin kızı olacaktır. Bu atlar, zaman zaman birbirini geçebilen isimler olsa da, İnci'nin kızı eğer koşarım derse, rakip tanımayacaktır. Big Winner ve Elbrus, bu koşuda elediğimiz isimler oldular. Kaliteli ve güçlü isimler olmasına rağmen, yarış içi şartlardan dolayı, 6 numaralı Bordo Mavi ve 4 numaralı İnci'nin kızı arasından bir birinci çıkmasını bekliyoruz. Bu koşuyu da 4 ve 6 sıralaması ile geçelim. 5. ayak. 2 yaşlı İngilizlerin, Maiden yarışı, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda beklenenden süratli bir tempo olabilir. Yarış gören isimler, bugün daha farklı taktikler deneyeceklerdir. Çünkü şimdiye kadar beklenileni veremeyen birçok sorunlu isim bir arada toplanmış durumda. Biz bu koşuda öne çıkardığımız 6 isim oldu. Sırası ile, 13 numaralı The Icon, 9 numaralı Öfkeli Han, 12 numaralı Starks Gold, 11 numaralı Revolution Sun, 10 numaralı Penabur ve 8 numaralı Mehmet Reis, yazmanızı önereceğimiz isimlerdir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 13, 9, 12, 11, 10, 8 şeklindedir. 6. ayak. 2 yaşlı İngilizlerin, handikap 14 yarışı, 1700 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. Genel olarak, önlerde giden güçlü ve dirençli isimler kazanıyor. Bunda binici faktörü de çok önemlidir.
4 numaralı Last Ruler, son yarışında hiç işlemedi. Bugün tekrar Yusuf Cengiz binecek. Bizce mükemmel formunu değerlendirip, atı birincilik mücadelesine sokacaktır. Kazanma ihtimali çok yüksektir. Bu atın yanına, sadece 3 numaralı İbo Can'ı yazacağız. İbo Can, kendisini tanıyan binicisi Necmi Altın idaresinde yarışacak. Necmi Altın idaresinde, hiç startta kalmadığını belirtelim. Bugün mesafeden etkilenmezse, kazanma ihtimali olur. Bu koşuyu da 4 ve 3 sıralaması ile geçelim. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz. Bu kez nostalji kısmında, sizleri 2016 yılına götüreceğiz. 1600 metre mesafeli, Grup 1 çim pist yarışını, 4 numaralı Can Kardeşler, Selim Kaya idaresinde kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Açık grup bir mücadele için atlar başlıyor hazır. Beyaz bayrak havada start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu başladı değerli yarışseverler. Çıkıştan sonra bakıyorum 13 numaralı Halenay rakiplerinin yaklaşık 2,5 boy kadar gerisine düştü. İlk metrelerle birlikte liderlik 8 numaralı Radarcı da farkı 2 boya kadar çıkartarak 1400'ü lider geçmeyi başardı bu isim. Dışarıdan yaptığı ataklarla 1 numaralı Aşemez ikinciliğe sokulup öndeki rakibini yakın takip aldı. Onların 1,5 boy kadar gerisinde 1200'e doğru gidilirken iç kulvarda 3. 10 numaralı Kırdeniz var. Hemen dışlarına 13 numaralı Halenay doldurup geldi. 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Olgun abi 5. ligde izliyorum. Onun hemen içinde 4 numaralı Can Kardeşler yer tuttu. Can Kardeşler'in sağrısında dış kulvarda 12 numaralı Toraman var. Bariyer dibine yakın 11 numaralı Sakarbaşı 1,5 boy kadar geride 5 numaralı Karaüzüm, onun 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 2 numaralı Azmi Reis. Hemen dışında 9 numaralı Şahbazlı 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Besleney, onun da sağrısında 6 numaralı Kurtçabey şeklinde Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusunda son düzlüğe yaklaşıyoruz. Koşunun liderliği buralarda 13 numaralı Halenay'da, fark 2 boy kadar dışarıdaki 1 numaralı Aşemez ikincilikte, bariyer dibinde üçüncülükte kaldı. 8 numaralı Radarcı hemen dışında dördüncülüğe yürüdü. 7 numaralı Olgun abi bariyer dibinde beşincilikte 10 numaralı Kırdeniz var. Altıncılıkta 4 numaralı Can Kardeşler, onun 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 11 numaralı Sakarbaşı, hemen dışında 5 numaralı Karaüzüm, onun da dışında 12 numaralı Toraman sırasıyla son düzlüğe çıktık. Liderlik bir kez daha el değiştirdi. 1 numaralı Aşemez liderliği aldı. Pistin ortasından yaptı ataklarla 4 numaralı Can Kardeşler geldi şimdi. Numarayı rakibinden aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Onun dışından 11 numaralı Sakarbaşı'nın ataklarıyla 200'e doğru yaklaşıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusunda son metrelerde iç kulvarda Can Kardeşler lider, dışarıdan Sakarbaşı geliyor. İki safkan rakiplerinden ayrıldı. İçeride Can Kardeş, dışarıda Sakarbaşı mücadelesinde son sözü Sakarbaşı söylüyor. Koşuyu o kazandı. 4 numara Can Kardeşler ikinci. 5 numaralı Karaüzüm koşudan üçüncü olarak ayrıldı değerli yarışseverler. 5. koşu açık grup 1 mücadele Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusunu 11 numaralı Sakarbaşı jokeyi Halis Karataş'la kazandı.